Olay anlatacağım. Yaşayarak anlatacağım. Normalde hepimiz İngilizce konuşurken acaba bize gülecekler mi diye merak ediyoruz. Şu an karşımda bir Londralı, bir İngiliz Türkçe cümleler kuracak. Bakalım biz ona gülecek miyiz? Evet, Terry, are you ready?
I am ready.
Good. Okay, you.
Hello, everyone.
Okay, please bize kendini tanıt. Introduce yourself, please.
Hello, my name is Terry. I'm from London. I'm a friend of Mr. Atta, who is a very good English teacher and a good friend.
Oh, thank you. You are so kind.
Sometimes.
Sometimes. Okay. As you know, Turkish people are really concerned about speaking in English. That's their one of the biggest issue in their own life. So I like to ask you some questions in Turkish and you will understand those words and convert them into English. Is it okay for you?
I will do my best.
Great. Okay. Ne yapıyorsun in English?
What am I doing?
Ne yapıyorsun? You said ne yapıyorum. You used
Oh, I beg your pardon. What are you doing?
What are you doing? Perfect. Burada ben ne yapıyorum?
What are you doing here?
Please listen to me carefully. I didn't say burada ne yapıyorsun? Ne yapıyorum?
What are we doing here?
Am means I. You know what? Ne yapıyorum? Am means I.
Oh, ne yapıyorum?
Yes.
I am sitting here. Thank you.
Okay, the answer is of course that, but çevir aynısını. Burada ne yapıyorum?
What am I doing here? I am sitting here talking to Mr. Atta.
Okay.
And I am enjoying being in Turkey.
What up?
The weather is hot and humid, but I like Turkey, Turkey, and I like the Turkish people.
All right, thank you. <clears throat> Bu gece bir film izleyeceğim.
You asked me what film shall we watch tonight?
Now, bu gece,
Gündüz gece.
Gece means night.
This tonight.
Bir
One film.
İzleyecek kim? İzleyeceğim.
İzle is
İzle means watch.
Yes.
Tonight, what film will we watch tonight?
This is not a question mark. İzleyeceğim. Ben,
Oh, we will watch a film.
not we, I.
I will watch a film tonight.
In Turkish,
Bu gece film izleyeceğim.
Bir film. Bu gece
Bir film izleyeceğim.
İzleyeceğim.
İzleyeceğim. Bu gece bir film izleyeceğim.
Perfect.
Yes.
Evet.
Tonight I will watch a film.
Perfect.
Ah, Türkiye güzel.
<laughs> Türkiye güzel, evet.
Evet. Burada problem var. Türkiye anlıyorum ama
Not Türkiye, Türkçe.
Türkçe anlıyorum ama ben konuşuyorum, insanlar bilmiyorum.
Ben konuşurken, while I speak, konuşur iken, onlar beni anlamıyor. They don't understand me.
Because Turkish people are not used to my accent. It's very difficult for me to go, It's difficult.
Your accent. Evet, accent, aksan demek arkadaşlar. Bizdeki sesli harfleri yapamadığını söylüyor. Ü, Ö, Ü gibi noktalı. Orada bir zorluk yaşıyor. Evet. Bir hamburger yemek istiyorum.
İki hamburger yemek istiyorum ve peynir.
Not iki, iki, iki.
İki hamburger ve peynir ve patates çok istiyorum.
Don't change the sentence please.
Çok açım.
Çok açım.
Yemek istiyorum. Şimdi.
<laughs> Şimdi açım.
Açım.
Please.
I want one hamburger.
Yemek.
I want to eat a hamburger.
Evet. In Turkish.
Bir hamburger
Yemek.
Yemek istiyorum.
Evet. Çok güzel. Dün ne yaptın?
What did you do yesterday? Dün Dün bir dakika düşünüyorum. Dün akşam sema yaptım.
Aferin.
Last night I did sema.
Okay.
Sema, safa, canla şifa, ruha gıdadır.
Ruha gıdadır.
Sema, safa, canla şifa, ruha gıdadır.
Okay. Bu gece veya bu akşam, bu akşam, do you know meaning bu akşam? This evening.
Evet.
Bu akşam nereye gideceksin?
Where will I go? Where will you go this evening? Bu akşam Kadıköy'de gidiyorum.
Kadıköy'e, to Kadıköy. Kadıköy e means to Kadıköy.
Kadıköy'e
Gide future tense will.
Gideceğim.
Gideceğim. Say it again.
Türkçe zor. Olamaz. Tonight I will go to Kadıköy. İngilizce çok kolay.
İngilizce çok kolay. Türkçe de çok kolay canım benim.
Yok, yok, Türkçe olamaz.
Türkçe olur olur, çok güzel olur.
Ama Türkçe güzel.
Türkçe güzel, evet. 2 yıl içerisinde, 2 yıl zamanı içerisinde Türkçe öğreneceğim. Öğrenecek kim?
2 years
Time.
I will learn Turkish.
Yes, in 2 years time I will learn English. Say it.
Turkish. Oh, hold on, let me correct it. Hold, one minute.
İki yıl.
I'm trying to switch the grammar.
I know.
We said I will speak Turkish in 2 years' time, inshallah.
İnşallah.
It's
Türkçesini söyle.
The grammar is difficult to switch.
Okay, no problem. In Turkish, how do you say? How do you say?
2 yıl sonra.
2 yıl içinde, 2 yıl zamanı içinde,
İki zaman
içinde
içinde Türkçe konuşacağım.
Türkçe öğreneceğim.
Türkçe öğreneceğim.
Konuşacağım, I will speak. Okay, no problem.
Elhamdülillah.
Alright.
Yatak istiyorum.
Yatmak istiyorum.
Yatmak istiyorum.
Yatak is Matrix.
Bed.
Yeah, but better. So,
I want to go to bed because I am tired.
Alright, okay.
I am joking. How do you say joking in
Şaka means like joke. Şaka yapıyorum. Yap means do, like I am doing joke.
Şaka. Ah, no.
Şaka yapıyorum.
In Egypt, I was saying şaka and no one understood me. I was speaking Turkish in Egypt. Ben şakıyorum.
Şaka yapıyorum.
Ben şaka yapıyorum.
When you use yapıyorum m means ben. So you don't have to say ben again.
Oh, şaka yapmıyorum.
Şaka yapıyorum.
Şaka yapıyorum.
Good.
Alhamdulillah.
Okay. Şaka yapıyordum means past continuous, like was, were plus.
I was joking.
Say it again.
I was joking.
Okay, in Turkish.
Şaka yaptım.
Yapıyor.
Yapıyordum.
Yapıyordu.
Yeter.
Yeter.
<laughs> Kafa sıcak.
Kafa yandı mı? Kafa yanmış. We should finish, right?
A little more.
A little more. Okay.
Or we can take a rest for 5 minutes to let my head cool down.
Okay. We can, yeah, okay. All right then. Evet arkadaşlar, şekil I'da gözüktüğü gibi Terry Jones'la tanıştınız. Kendisi videonun başında da belirttiğim gibi bir İngiliz vatandaşı ve Türkçe konuşurken yaşadığı sıkıntıları gördünüz. Ama bu videoda aslında özellikle sizlere anlatmak istediğim, biz Türkler olarak İngilizce konuşurken hata yapacağımızı düşünüp bize insanların gülebileceğini düşünüyorsunuz. Bütün öğrencilerimden aynı kaygıyı ve düşünceyi alıyorum. Bu videoda şunu göstermek istedim. Bir İngilizle Türkçeyi konuşurken ona bizim gülme şansımız yok. Çünkü kendi ana dilini konuşmadı. Bize Türkçeyi nasıl cümle kurabileceğini gösterdi. Onu yadırgayabilmemiz kesinlikle haksızlık olur. Unutmayalım ki biz de Türkler olarak İngilizceyi konuşurken hiçbir İngiliz'in, Amerikalı'nın, Fransız'ın, Alman'ın bizim İngilizcemizi yadırgayabilmeleri veya kritize etmeleri, eleştiri yapabilmeleri söz konusu bile olamaz. O yüzden hata yapmaktan korkmuyoruz ve bu videoların devamı için yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoş kalın, güzel kalın.